Hello Kenafir Crazy Girl Bebek Gudubet değerli hocam. Fotosentezin özetini güzelce anladığını düşünüyorum. Eğer genel şemayı çizdiysen bu derste anlatacağım şeyler nispeten daha kolay olacak senin için. Yani nerede olduğunu anlamış olacaksın. Dersin sonunda da bu anlattığım kısımları bir kez daha tekrar edeceğim. Ardından ZDUIT Biyoloji soru bankamızdan soru çözümü yapacağız. Sonrasında fotosentezini etkileyen faktörler ve kemosentezde canlılarda enerji dönüşümü konusunu tamamlayacağız. Sevgili Gudubet, Kenafir Crazy Girl, değerli dostum, hazırsak ne yapalım? Dersimize başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi geçen dersimizde şu özeti seninle beraber öğrenmiştik hocam. Fotosentez iki aşamadan meydana geliyordu. Bir ışığa bağımlı evre, bir de hocam ışıktan bağımsız evre. Diğer ismiyle kalvin döngüsü ismini vermiştik. Şimdi seninle şu klorofil pigmentlerin bulunmuş olduğu tilakoidlerde hangi aşamalar meydana geliyor, hangi adımlar gerçekleşiyor bunları öğreteceğim. Sonuç olarak şunu bilmeni istiyorum. ATP üretmeye ve NADPH üretmeye çalışacağım. Bu ışığa bağımlı tepkimeler sonrasında. Ardından ışıktan bağımsız tepkimede de karbondioksit özümleyip üretmiş olduğum ATP ve NADPH'taki hidrojenleri birleştirerek ne yapacağım? Besin sentezlemeye çalışıyor olacağım hocam. Böyle konuşunca hocam sanki başka dil konuşuyormuşsunuz gibi yorumlar yazıyorsunuz. Ciddi söylüyorum. Yani biyokimyasal tepkimeler olduğu için bir tık karmaşık olabilir. Bu çok, çok normal, bilgin olsun. Hocam şimdi fotosentezin ışığa bağımlı tepkimeleri, diğer ismiyle aydınlık evlere baktığımız zaman ilk olarak klorofil pigmentlerini kullanarak, elektron taşıma sistemini kullanarak ATP üretmeye ve NADPH üretmeye çalışacağız. Adım adım göstereceğim. Karmaşık geliyorsa 3 defa çizersen mister gibi öğreneceksin. Birazcık zor geldiğini biliyorum ama lütfen öğrenmek için bakmanı istiyorum. Yani neymiş lan bunlar deyip böyle bir merakla ilgili dinlersen rahatlıkla kafanda oturtacaksın hocam. İlk olarak şu oluyor. Hocam bizim ışıklarımız nereye vuruyor diye sorarsak ışıktan gelen ışınlar fotosistem 2 ve fotosistem 1 adını verdiğimiz klorofil pigmentlerin bulunmuş olduğu yerlere çarpıyor hocam. Işık klorofil pigmentlerin bulunmuş olduğu fotosistem 2'ye, ışık sistemine çarptığı zaman klorofil pigmentinden elektron koparıyor. Ne yapıyormuş söyler misin? Klorofil pigmentindeki elektron güneş ışığıyla ısınıyor ve elektron kopuyor hocam. Klorofil pigmentimiz yükseltgeniyor diyeceksin. Sorularda karşına gelebilir. Ardından hocam elektron taşıma sistemine elektronu aktarıyoruz. Bu elektron taşıma sisteminde elektronlar indirgenip yükseltgenirken ne yapıyoruz dersek söyle bana. 3 ATP'lik ATP'yi 3 ATP'lik enerji ne yapıyoruz? ATP sentezinde kullanıyoruz. Burada ışık yardımıyla ATP üretimi yaptığımız için bu üretim mekanizmamız nedir dersek fotofosforilasyonla ışık yardımıyla ATP üretimini gerçekleştirmiş oluyoruz. Ardından elektronumuz fotosistem 1 dediğimiz nereye geliyor hocam? Buradaki ışık sistemine geliyor. Işık buradan hocam tekrardan klorofil pigmentleri tarafından soğuruluyor. Ardından elektron taşıma sistemini yine aktardıktan sonra burada bir enzimimiz var. İsmini sana söyleyeceğim. NADP Redüktaz. Neymiş ismi? NADP redüktaz. NADP'yi hidrojen bağlayıp indirgeyecek olan, NADPH oluşumunda görev alacak olan enzimin ismi hocam. Buradaki elektronumuzu buraya aktarmış oluyoruz. Baştan tekrar söylüyorum. Klorofil pigmentteki elektron koptu, ETS'ye aktarıldı. Elektron taşıma sisteminde indirgenme ve yükseltgenme tepkimeleriyle elektronu NADP redüktaza kadar aktardık. Sonra ne oluyor? Buradaki klorofil pigmentimizin elektron ihtiyacı var. Elektron eksiği var. Ben bu elektronu burada cebimden harcadım. Güzel ama bana kimse cebime elektron koymadı diyor. Kızma diyoruz. Hemen şu oluyor. Fotoliz dediğimiz olayla suyu parçalıyoruz. Suyu parçaladığımız zaman açığa elektron, açığa oksijen, bir de kim oluşuyor? Hidrojen oluşuyor. Buradaki elektronu kime veriyoruz diye sorarsak söyler misin? Fotosistem 2'ye, yani klorofil pigmentine veriyoruz. Oksijeni atmosfere ya da mitokondriye veriyoruz. Buradaki oluşmuş olan hidrojen molekülünü de kime veriyoruz dersek NADP redüktaza aktarıyoruz. Buradaki NADP redüktaz da iki tane NADP'yi alıp hidrojenlerle bağlayıp iki tane NADPH molekülü oluşturmuş oluyor hocam. Burada bilmen gereken şeyi özetliyorum. 3 tane ATP ürettik. 2 tane NADPH elde ettik. Hidrojenler NADP'ler tarafından tutuldu. Bu tepkimeler nerede gerçekleşiyor? Ökaryotlarda, kloroplastların tilakoidlerinde gerçekleşiyor. Peki hocam bu dediğin şey tilakoidde gerçekleşiyor diyorsun. Bir göster bakalım hocam dersen dikkat et. Burada bir kloroplastı görüyorsun. Kloroplastın tilakoid zarlarını görebiliyorsun. Yaklaşıp aynı gösterdiğim şeyi bu şekil üzerinde de göstermek istiyorum. Lütfen dikkat edin. Hocam bu gördüğün şey bir tilakoid. Bunun bir zarı var. İçinde bir boşluğumuz var. Bu boşluğa tilakoid boşluk adını veriyoruz. Şurada fotosistem 2 ve fotosistem 1'i görebilirsin. İçlerinde klorofil pigmentlerini taşıyorlar. Hocam ışık fotosistem 2'ye çarptığı zaman elektron, elektron taşıma sisteminde aktarılıyor. Fotosistem 1'e geliyor. Ardından elektron taşıma sistemine elektron aktarılıyor. NADP redüktaz enzimine geliyor ve burada elektronu aktarmış oluyorsun. Sonra şunu yapıyordun, hatırla, fotoliz gerçekleşmesi lazım. Hocam suyu fotolize uğratıyorsun ışıkla. Açığa elektron, oksijen ve hidrojenler çıkıyor. Söyle bana, elektronu kime veriyorsun? Fotosistem 2'ye veriyorsun. Klorofil pigmentine veriyorsun ki ihtiyacını karşılasın. Oksijene ne oluyor? De bana hocam, ne diyorsun? Oksijeni atmosfere veriyoruz ya da mitokondriye gönderiyoruz. Hidrojenler ne oluyor? Bak hocam bunu sana elektron taşıma sisteminde nerede? Hücresel solunumda, oksijen solunumda anlatmıştım hocam. Bir baraj mantığı var demiştim. Hidrojenler burada tilakoid boşluk adını verdiğimiz boşlukta birikiyorlar, birikiyorlar, birikiyorlar ve bir derişim oluşturuyorlar. Bir yoğunluk oluşturuyorlar. Bir yerden bir yere geçmek istiyorlar. Aynı barajlarda olduğu gibi. Hocam hidrojenlerin geçebilecekleri bir açıklık var. Bu da hangi enzimin açıklığı dersek ATP sentaz enzimi bu işte görev yapacak. Bu hidrojenler nereden nereye geçtikleri önemli hocam, karşıda gelebilir. Tilakoid boşluktan stromaya doğru geçerken hangi enzimin içinden? ATP sentaz enziminin içerisinden geçiyor ve bu olay sırasında Işık yardımıyla ATP ürettiğimiz için 3 tane ATP üretmiş oluyorsun. Nerede? Söyle bakayım. ATP sentez etkisiyle tilakoid boşluktan nereye hocam? Stromaya hidrojenler geçerken ATP elde ediyorsun. 3 tane ATP. Peki hocam hidrojenlerin suyunu sıktım, kullandım. Bu hidrojenlere ne oluyor? Hemen diyorsun ki bu hidrojenleri ışıktan bağımsız evrede yani kalvin döngüsünde kullanmak üzere NADP'lere bağlıyoruz. NADP'lere hidrojenleri alarak söyle bana indirgeniyor mu yükseltgeniyor mu? Ne diyorsun? Hidrojenleri aldıkları için NADP'ler indirgenmiş oluyor. Özetle hocam biliyorum şu an için Allah belanı diyorsun şu an için ama emin ol ciddi ciddi söylüyorum daha iyi kavramanı sağlayacak şeyler. 3 tane ATP'yi burada ürettim. 2 tane NADPH'ti burada ne yaptım? Üretmiş oldum. Nerede? Söyle bana ışığa bağımlı evrede. Fotoliz oldu mu diye sana soracaklar. Diyeceksin ki evet hocam fotoliz oldu. Peki hocam ATP sentez enzimi ATP üretimde görev yaptı mı? Yaptı. NADPH'ları ürettik mi? Ürettik hocam. Peki hocam buradaki olayları bir özetleyeyim. Sonra yukarıdaki genel şeklimize beraber bakacağız. Işığa bağlı tepkimeler fotosentez için gerekli olan ATP'lerin üretildiği ve hidrojen iyonlarının da NADPH'lar tarafından tutulduğu evremiz. Bu evre ne zaman oluyor? Söyle bana, ışık olduğu zaman oluyor. Işık varsa fotoliz oluyor. Işık varsa ATP üretiyorsun. Peki fotosistem 1, 2, başka elektron taşıma sistemi, başka ATP sentez enzimi ve NADP'ler bu işte görev yapıyor. Fotolizde neyi parçalıyorsun? Suyu parçalayıp oksijeni açığa çıkartıyorsun. Bu oksijeni atmosfere de mitokondriye veriyorsun. Peki tilakoid boşlukta biriken kimler var? Hidrojen protonları var. Bu hidrojen protonları nerede birikiyor? Tilakoid boşlukta. Nereye geçmeye çalışıyorlar? Hocam stromaya. Hangi enzimin içerisinden geçiyorlar? ATP sentazdan geçiyorlar. Bu geçiş sırasında ne üretiliyor diye sorarsak söyle bakayım bana, ATP üretiyoruz. Bu olay hangi hipotez olarak adlandırılıyor diye sorarlarsa kemiyozmotik hipotez olarak ifade ediyoruz. Aynı şekilde aerobik solunumda da elektron taşıma sisteminde kemozmotik hipotez gerçekleşiyor hocam. Peki ökaryotlarda nerede olur dersek kloroplastın granalarında oluyor bu olay. Tilakoidlerinde oluyor bu olay. Granumlarında oluyor. Peki prokaryot olan hücrelerde nerede olur diye sorarsak hücre zarındaki kıvrımlarında kim vardı? Klorofil pigmentleri var. Işığa bağımlı evre orada gerçekleşiyor hocam. Hocam hiçbir şey anlamadım. Biliyorum. Bakışlarından bunu anlıyorum ama sen akıllı çocuksun. Işık yardımıyla klorofil pigmentini ve elektron taşıma sistemini kullanarak ATP ürettik. 3 ATP ürettik. Işığı ne yaptık? Işık yardımıyla suyu parçaladık. Fotoliz olayı gerçekleştirdik. Oksijeni oluşturduk. Elektronu ETS'ye, klorofil pigmentini aktardık. Buradaki hidrojenleri de NADP'lere yükledik. NADPH elde ettik. Kaç NADPH diye sorarsak 2 NADPH, 3 tane de ATP elde etmiş olduk. Işığa bağımlı evrede. Bu olay prokaryotlarda nerede? Klorofil pigmentinde, zardaki bulunan, hücre zarında bulunan klorofil pigmentinde, ökaryotlarda da kloroplastın tilakoidlerinde, granumlarında, granalarında gerçekleşti. Şimdi benim yapacağım olay kalvin döngüsü, ışıktan bağımsız evre dediğimiz olay. Burada benim kullanacaklarım ATP'ler, NADPH'ler ve karbondioksitler. Bunları birleştirerek besin üretmeye çalışacağım hocam. Şimdi bak, bundan sonra gerçekleşen olay nelerdir bunları göstereceğim.
Işıktan bağımsız evreye başka isimler verdiklerinden bahsetmiştim. Kalvin döngüsü diyorlar, kalvin çemberi diyorlar, karbon tutma reaksiyonu diyorlar, karanlık evre diyorlar. Hepsi aynı hocam. ösym karbon tutma reaksiyonları ifadesinde kullanıyor. Niye karbon tutuluyor diye sorarsak karbondioksiti yakalayıp besin yapısına kattığın için karbon tutma reaksiyonları diye de ifade ediliyor. Önce hocam şurada sana minik bir özet yapacağım. Ardından sana bunu daha basit halde şu şekilde göstereceğim. Ardından örnek sorularla bu bilgilerimizi pekiştirmiş olacağız. Birazcık zahmetli dediğim gibi fotosentez ve hücresel solunum kısmı ama sen akıllı çocuksun, anladığını tahmin ediyorum hocam. Şimdi bak burada bir küçük bir durum var. Farklı anlatmam gereken bir şey var hocam. Biz ışığa bağımlı evrede ne elde ettik diye sordukları zaman diyorsun ki hocam 3 tane ATP, 2 tane NADPH elde ettik. Bunları kullanacağız. NADPH'ın kimlerini? Hidrojenlerini kullanacağım. Peki hocam bir tane karbondioksiti yakalayabilmemiz için havadaki bir molekül karbondioksiti özümleyebilmen için benim 3 ATP'ye 2 tane NADPH'e ihtiyacım var. Ama benim elde etmek istediğim glikoz molekülünün 6 tane karbonu var. Kaç karbonu varmış? 6. Benim elde ettiğim 3 ATP ve 2 NADPH bir karbonu yakalamak için yeterli. Dolayısıyla ışığa bağımlı evre tepkimeleri 6 defa tekrar ediyor. Toplamda 18 adet ATP ve 12 adet de NADPH molekülünü elde ediyorsun. Nerede? Işığa bağımlı evrede toplamda 18 ATP ve 12 tane NADPH molekülünü elde ediyoruz. Bunları nerede kullanacağız diye sorarsak kalvin döngüsünde kullanacağız hocam. Tekrar ediyorum. Işığa bağımlı evrede 3 ATP ve 2 NADPH üretildi. Bunlar bir tane karbondioksiti özümleyebilmek için, bir karbondioksiti yakalayabilmek için. Diyoruz ya bitkiler havayı temizliyor, karbondioksit alıyor. Bir tanesi için. Peki benim glikoz molekülünü üretebilmem için glikoz molekülünün 6 karbonlu olduğunu biliyorum. Bu tepkimelerimiz 6 defa ışığa bağımlı evreler 6 defa tekrar ediyor. 18 ATP 12 tane NADPH molekülü kullanarak kalvin döngüsünü gerçekleştireceğiz. Gel hocam şuraya bak. Bu şekli hocam karmaşık geliyor, farkındayım. Çizmeni istemiyorum. Geçen seneki kampımda bundan bahsettim hocam. Anam hocam öldük, fenalık geçirdik. ösym buradan çık, ösym buradan sormaz <laughs> deyip yorumlar yaptınız. Ben de öyle düşünüyorum. Bu kadar detaylı sormayacak ama daha iyi anlarsınız diye bu şekilde açık açık gösteriyorum. Sizin iyi bilmeniz gereken kısımda bu bilginiz olsun. Bu taraf hocam haberiniz olsun ama basitçe de dinlemeni istiyorum senden. Benim hocam 6 tane ribiloz monofosfat adını verdiğim bir bileşiğim var. Ben bu ribiloz monofosfat bileşiklerini aktifleştirmek için 18 adet toplamda ATP'm vardı. Bunun 6 tanesini harcıyorum. Ribiloz difosfat adını verdiğim bir molekül elde ediyorum. Bu ribiloz difosfat molekülü hocam 2 tane fosfata sahip ve havadaki karbondioksiti özümleyebilir halde. Bu havadaki karbondioksiti özümleyebilmek için ribiloz difosfata Rubisco adını verdiğimiz bir enzim yardım ediyor. Dobişko değil hocam. Bu enzimin ismi Rubisco.
Bu ribusco enzimi 6 tane karbondioksit özümlüyor. Benim 5 karbonlu olan bileşiğim karbondioksit özümlemesiyle 6 karbonlu hale geliyor hocam. Bu oluşan bileşiğe verdikleri isim kararsız ara bileşik. Yani bu glikoz haline tam gelmemiş, tam pişmemiş, parçalanmaya çok müsait olan bileşiğe kararsız ara bileşik ismini veriyorlar. Sonra molekülün parçalanıyor. Bu kararsız ara bileşiğim ikiye bölünüyor. İkiye bölündüğü zaman üçer karbonlu hale dönüşüyor hocam. Ardından benim 18 tane ATP molekülüm vardı ya. Bunun 6 tanesini burada harcamıştım. Kalan 12 tane ATP'sini buradaki 12 tane PGA adını verdiğimiz moleküllerin yapısına katıyorum. Bu 12 tane PGA molekülüne ATP'leri harcadığım zaman molekülüm artık ikişer fosfatlı hale geliyor. Burada sarı renkli görmüş olduğun çizgi aslında güneşten elde etmiş olduğum güneş enerjisini temsil ediyor. Onlar ardından ne yapıyoruz diye sorarsak şunu yapıyoruz. Şu fosfat moleküllerini ayırıyoruz. Buradaki güneş enerjisinin besinin yapısına kararlı hale gelebilmesi için NADPH moleküllerini yardıma çağırıyoruz. NADPH'lar hidrojenlerini buradaki bağın üzerine bağlıyorlar ve molekülün kararlı hale gelmesine yardım ediyorlar. NADPH'lar burada yükseltgenmiş oluyor. 12 NADPH'ım vardı. Bunun 12 tanesini ne yapmış oldum? Kullanmış oldum hocam. Peki hocam ardından ne oluyor? Benim burada ÖSYM'nin de sorduğu, birazdan da göstereceğim bir bileşiğim oluşuyor. Fosfogliseraldehit, kısaca PGAL. Bunu aynı şekilde hücresel solunum kısmında da bahsetmiştik. PGAL molekülümüz. Bu PGAL molekülümüz 12 tane molekülümüz oluşuyor. Bu 12 tane PGAL molekülünün 10 tanesi tekrardan ribuloz monofosfat bileşiğine dönüşüyor. Tepkimelerin devam edebilmesi için döngü diyoruz ya hocam. Tekrardan 5 karbonlu hale dönüşüp tepkimelerin devamını sağlıyor. Kalan 2 tane PGAL molekülümüz kendi içlerinde birleşerek önce fruktoz difosfata, ardından da bizim C6H12O6 olarak adlandırdığımız glikoz molekülüne dönüşüyor kıymetli dostum. Hocam hiçbir şey anlamadım, farkındayım. Hemen senin için şöyle basit bir şekilde özetlemek istiyorum. Kalvin döngüsünde gerçekleşen olaylar nelerdir? Benim 18 ATP'm vardı. Bunun 6 tanesini burada harcayıp molekülü aktifleştiriyorum. Ardından havadaki 6 karbondioksiti özümlüyorum. Sonra molekülün içerisine üretmiş olduğum ATP'lerin 12 tanesini harcayıp içerisinde de bu molekülün kararlı hale gelebilmesi için NADPH'ların hidrojenlerini ekliyorum. Ve molekülüm kararlı hale geliyor. Oluşan bileşimin ismi PGAL, fosfogliseraldehit. Bunun 10 tanesi tepkimelerin sürmesi için tekrardan başa dönüyor. Kalan 2 tane PGAL molekülünü kullanarak organik yapıda besin sentezi yapıyorum. Biz bu döngüye Kalvin döngüsü demişiz. Bulan Melvin Calvin abi de çok zımbırtılı bir işi keşfettiği için ne yapmış? Ödül almış hocam bu döngüyü keşfettiği için kıymetli hocam. Bunu da söylemiş oldum. Şimdi özetleyelim, ne oluyor hocam diye sorarsak, ışığa bağımlı evrelerde üretilen ATP'leri ve NADPH'leri ne yapacağız? Buradaki kalvin döngüsünde tüketiyoruz. Dikkat etmeni istiyorum. Karbondioksit özümlüyorsun. Karbon var, oksijen var. Besin için bir de hidrojen lazım. NADPH'ların taşımış olduğu, şuraya hemen hidrojeni de ilave edelim değerli hocam.
NADPH'ların taşımış olduğu hidrojenleri buraya ilave ediyoruz. ATP'deki enerjiyi de besin yapısına kimyasal bağ enerjisi olarak aktarıyoruz ve C6H12O6 adını verdiğimiz organik yapıda bileşiği ne yapmış oluyoruz? Elde etmiş oluyoruz. Kalvin döngüsü prokaryotlarda nerede? Hücrenin sitoplazmasında oluyor. Ökaryotlarda nerede olur dersek kloroplastın stroma adını verdiğimiz sıvısında gerçekleşiyor. Ne döngüsü? Kalvin döngüsü hocam. Peki soracaklar, Kalvin döngüsünde klorofil pigmenti var mı? Kalvin döngüsünde elektron taşıma sistemi var mı? Kalvin döngüsünde oksijen açığa çıkıyor mu? Fotoliz var mı? Ne diyorsun? Bunlar olmuyor. Onlar ışığa bağımlı evrede olan olaylarımız diyoruz. Bizim PGAL adını verdiğimiz, ösym bunu da soruyor hocam, bilgin olsun. Fosfogliseraldehit adını verdiğimiz bu molekülümüz diğer organik yapılı bileşiklere, yani glikoz gibi fruktoz, yağ asidi, gliserol, amino asit, vitamin gibi bileşiklere ne olabiliyor? Dönüşebiliyor. Yani bitki burada görmüş olduğumuz PGAL molekülünü kullanarak diğer organik yapıda olan bileşikleri sentezleyebiliyor. Peki hocam PGAL'den elde ettiğimiz moleküller kimlerdir? Beraber bakalım. Eğer hocam sen PGAL'ı kullanırsan glikoz üretebiliyorsun. Fruktoz, yağ asidi, gliserol yapabiliyorsun. Şeker olan riboz, deoksiribozları DNA ve RNA yapısına katılan bileşikleri üretebiliyorsun. Başka, eğer azot ilave edersen vitamin, azot ilave edersen azotlu organik baz, adenin, guanin, sitozin, timin, urasil, azot ilave edersen amino asit bileşiğini ne yapabiliyorsun? Sentezleyebiliyorsun. Diyoruz hocam bitkiler fotosentez yaparak kendi ihtiyaçlarını giderebiliyorlar. Nasıl yapıyorlar? Ha bu görmüş olduğun ortadaki fosfogliseraldehit molekülü sayesinde hocam. Şimdi buradaki kısma kadarki olan bilgileri hızlı bir tekrar edeceğim. Ardından üst tarafta görmüş olduğumuz özetimize minik bir bakarak sonrasında örnek iki tane soruyu çözeceğim hocam. Daha iyi anlamanı senden anlayabilmen için dikkatini bana vermeni rica ediyorum kıymetli dostum. Şimdi biz fotosentezin iki aşamadan meydana geldiğini biliyoruz. Işığa bağımlı evre, bir de ışıktan bağımsız evre, kalvin döngüsü. Işığa bağımlı evrede olan olaylar belli. Işık yardımıyla klorofil pigmenti VTS yardımıyla ATP üretiyoruz. 3 ATP. Fotolizde suyu parçalıyoruz. Elektronlardan bir tanesini klorofil pigmentlerine aktarıyoruz. Oksijeni atmosfere veriyoruz. Hidrojenleri de NADP moleküllerine tutturuyoruz. NADPH oluyor, indirgenmiş oluyor. Ardından kalvin döngüsünde ürettiğimiz 3 ATP ve 2 tane NADPH'ı ne yapıyoruz? Buradaki ışığa bağımlı evre 6 tur atıyor. 6 kere tekrar ediyor. 18 ATP, 12 NADPH elde ediyoruz. 6 tane karbondioksit özümleyerek de elde ediyoruz. C6H12O6 yani glikoz molekülünü elde ediyoruz. Kalvin döngüsü dediğimiz olayda dikkat ettiysen ışık yok. Klorofil pigmenti kullanımı yok. Işıkla ilgili doğrudan bir iş yapmıyorsun değerli hocam. Işığa bağımlı evrede üretilen ATP ve NADPH'ları ne yapıyorsun? Kullanıyorsun kalvin döngüsünde ve sonuçta da glikoz elde ediyorsun. Hızlı bir şekilde tekrar etmek istiyorum. Hızlı bir şekilde tekrar etmek istiyorum. Hocam tilakoid zar üzerinde bulunan fotosistem 2 ve fotosistem 1 görev yapıyor. Klorofil pigmenti taşıyorlar.
Işık geliyor, fotosistem 2'deki elektronu koparıyor, ETS'ye aktarıyoruz. Ardından NADP redüktaza kadar elektronu aktarıyoruz. Klorofil pigmentin elektron ihtiyacını giderebilmek için fotoliz dediğimiz olayla suyu parçalıyoruz. Oluşan elektron fotosistem 2'ye geliyor, klorofil pigmentine veriliyor. Oksijen atmosfere, hidrojenler de biriktiği bir yer var. Ne boşluk? Tilakoid boşluk. Nereye geçmeye çalışıyor hidrojenlerimiz? Hocam buradan stromaya çıkmaya çalışıyor. Bunun için bir enzimimiz var. ATP sentaz. ATP sentaz hem hücresel solunumda, o aerobik solunumda hem de hocam fotosentezde görev alıyor. Aman gözünü seveyim, sorularda çıkacak karşına. Bu hidrojenler ATP sentazdan geçerken 3 tane ATP üretiyoruz. Oluşan hidrojen moleküllerine NADP redüktaza gönderip 2 tane NADPH molekülü elde etmiş oluyoruz hocam. Burada tilakoid boşlukta biriken hidrojenlerin ATP sentazdan stromaya pompalanması ve bu sırada ATP üretilmesi kemiozmotik hipotez olarak adlandırılıyor. Ardından kalvin döngüsünden bahsettik. Kalvin döngüsü stromada gerçekleşiyor. Karbondioksit özümlemesi yaparak üretilmiş olan ATP ve NADPH'ların hidrojenleri kullanarak besin sentezi yapıyoruz. Bu tepkimede önce ATP'leri harcıyoruz. Ardından hocam molekülümüz havadaki karbondioksiti özümlüyor. Sonra oluşan kararsız bileşik ikiye parçalanıyor. Parçalandıktan sonra üretmiş olduğumuz ATP'leri harcayıp sonra da buradaki bağların üzerine hidrojenleri kolanın kapağı gibi kapatıp ne yapıyoruz? Fosfogliseraldehit adını verdiğimiz pigal bileşiğini elde ediyoruz. 12 tane pigal molekülünün 10 tanesi tepkimelerin devam etmesi için ribuloz monofosfata dönüşüyorken 2 tanesi de birleşerek ne yapıyor? Glikoz molekülünü elde ediyor hocam. Sınavda çıkacak olan bilgilerden bir tanesi her bileşiğe çevirebildiğimiz, yani organik yapılı bileşiklere çevirebildiğimiz fotosentezde oluşan molekülümüz kim? Pigal molekülü. Azot ilave edersen amino asit, azotlu organik baz ve vitamin sentezi yapabiliyorsun. Gelelim hocam buradaki sorumuza. Bak dikkat et. Hangileri tilakoidlerde, hangileri stromada gerçekleşir? Yani hangileri ışığa bağımlı evrede, hangisi kalvinde olur demek istiyor. Beraber bakalım. Hocam suyun fotolizle elektron ve protonlarına ayrılması nedir diye sorarsak hocam bunlar tilakoidlerde gerçekleşen, ışığa bağımlı evrede gerçekleşen bir olay. Karbondioksit özümlemesinin gerçekleşmesi stromada gerçekleşiyor. Bunu ne yaptım? 2 diye bu tarafa yazdım. NADP'nin indirgenmesi diyorsa ışığa bağımlı evre, NADP'nin yükseltgenmesi dese ışıktan bağımsız kalvin döngüsü demesi gerekiyor. Protonların tilakoid boşluktan stromaya ATP sentazdan geçişiyle kemiozmotik yolla ATP üretilmesi, bu da hocam nerede diye sorarsak ışığa bağımlı evrede gerçekleşen bir olaydır. 5. Pigal oluşması nerede? Stromada gerçekleşiyor hocam. Pigal dediğimiz bileşiğimiz dediğim gibi bu kararsız bileşiğin ATP harcanarak ve NADPH'taki hidrojenlerin eklenerek daha kararlı hale getirilmesi hocam. Ardından ATP'nin ADP'ye dönüşmesi yine nerede? Kalvin döngüsünde olan bir olay. 6'yı stromaya yazdım. Stroma kalvin döngüsünün olduğu yer olduğu için.
ATP'nin ADP dönüşmesini yazdık. Işığın klorofille soğurulması nerede dersek ışığa bağımlı evrede hocam. 7'yi bu tarafa yazdım. Oksijenin atmosfere verilmesi, bu da hocam yine ışığa bağımlı evrede gerçekleşen bir olaydır diye ne yaptım? Tilakoidin olduğu kısma yazı verdim kıymetli dostum. Gördüğünüz üzere evrelerde moleküllerin nerede oluştuğunu bilirsen rahatlıkla çıkacak olan soruları da yaparsın hocam. Bir tane daha sorumuz. Fotosenteze ait olan yukarıdaki olayların gerçekleşme sırasını yazınız diye sormuş. 1. Klorofilin ışığı soğurması, bence ilk başta klorofilin bir kere ışığı emmesi lazım. Bunu en başa yazardım hocam. Karbondioksitin tüketilmesi. Karbondioksitin tüketilmesi en son olması bekliyorum. Kalvin döngüsünde olan bir olay. Yani 2'yi sonlara yazardım hocam. Peki dikkat ettiysen bir şey daha var. Pgal'den glikoz sentezlenmesi bence en en son. Ben olsam 3'ü en sona yazardım hocam. Araya da diğerlerini yazacağım. Işığa bağımlı evre, başka evre bir şey arıyorum hocam. Dikkat et. Burada elektron taşıma sistemi moleküller arasında ne diyor? Elektron aktarılması. Bu olay ışığa bağlı da olur. Klorofil pigmentinden sonra bizim elektronlarımız ETS'ye aktarılıyor. Yani ne hocam? Birden sonra 4'e alırdım. Sonrasında fosforilasyonla ATP sentez enzimi yardımıyla ne yapıyorduk hocam? ATP üretiyorduk. Buraya 6'yı yazdım. Sonrasında ne olacak dersek kalvin döngüsünde karbondioksit özümlemesi olacak. Karbondioksit özümlemesi sırasında ne de harcıyoruz dersek söyle bana, ATP tüketiyoruz ama burada ATP sentezi demiş. Bunu Altınoğlu ifadeyi zaten yazmıştı hocam, onu almıyoruz. NADPH'ları yükseltgenmesi gerekiyor bir önceki basamakta ki bu hidrojenler PGAL oluşumuna ne yapsın? Katkı sağlasın. Son olarak ne oluyor diye sorarsak Bgal'den glikoz sentez ederek tepkimeyi sonlandırıyoruz. Bakalım kaç tane olayımız var? 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sıralamamız 1, 4, 6, 2, 5, 3 şeklinde olması gerekiyor. Kıymetli Crazy Girl, değerli dostum. Şimdi burada bir bilgi daha vereyim. Sorularda kıyaslama sorusu da göreceksin. Diyecekler ki NAD nerede, NADP nerede? Böyle kelime oyunu yaparlar. Dikkat edersin öncüllerde hangisi fotosentezde hangisi hücresel solunumda görev alır gibi kandırmaya çalışırlar. NADP görüyorsan İngilizce fotosentez fotosentez diye yazıldığı için ve NADP'de fosfat içerdiği için böyle kafanda tutabilirsin. NADP görüyorsan fotosenteze görev alan hidrojen yakalayıcımız, NAD da hücresel solunumda görev yapan hidrojen yakalayıcımız molekülümüz hocam. Peki bitkiler ne zaman solunum yapar derlerse gece gündüz solunum yapıyorlar. Solunum her zaman yapması lazım ki ATP üretsin. Ama fotosentez ne zaman olur derlerse cevabın ışık varlığında fotosentez tepkimeleri gerçekleşiyor hocam. Şimdi bunu dedikten sonra gelelim şuradaki işaretli atom mevzusundan bahsedelim. Hocam sorularda karşına gelecektir. ÖSYM'de buradaki işaretli molekülleri sormayı seviyor. Bir de kavanoz verirler sana ya da alt taraftaki denkleme benzer bir şey verirler. Derler ki bir bitkiye karbonu işaretli bir karbondioksit verildiği zaman bu karbondioksitteki karbon hangi molekülün yapısında bulunur tarzı soru sorarlar hocam. Hocam alt taraftaki tepkimeye bakmanı istiyorum. Fotosentezin sadeleştirilmemiş tepkimesi.
Hocam bu karbondioksit gördüğün üzere ürünlerde nerede hocam? Glikozun yapısında bu karbondioksitin karbonunu görebiliyorsun. Peki hocam bilmen gereken bir önemli bilgi daha. Suyun yapısındaki oksijeni işaretleyip sana verecekler. Buradaki oksijeni işaretleyip sana verecekler. Diyecekler ki hocam fotosentezde besin yapımında kullanacağımız su molekülünün yapısındaki oksijen nerede açığa çıkar diye soracaklar. Diyeceksin ki hocam burada fotolizde biz hidrojenle oksijeni ayırıyoruz. Sudaki oksijen nereye veriliyor diye sorarlarsa hocam sudaki oksijen atmosfere veriliyor. Tekrar diyorum, fotolizde suyu parçaladığın için oluşan oksijeni nereye veriyorsun? Atmosfere veriyorsun diyorsun. Güzel. Peki gördüğün üzere buradaki karbondioksitteki oksijen hem besinin yapısına katılıyor hem de oluşan suyun yapısına katılıyor hocam. Fotosentezde su da açığa çıkıyor. Peki aynı şekilde fotosentezde kullandığımız suyun yapısındaki hidrojen hem besin yapısına hem de fotosentezde oluşan suyun yapısına ne oluyor? Katılıyor kıymetli hocam. Senin iyi bilmen gerekenler söylüyorum. Karbondioksitteki karbon ve suyun yapısında bulunan kim? Oksijen. Bu moleküllerin nereden çıktığını iyi bilmen gerekiyor kıymetli dostum. Şimdi bu fotosentezin evrelerini öğrenmiş olduk. Bu dersten sonra fotosentezle ilgili bu kısmın iyice pekişmesi için ZEDU AYT Biyoloji soru bankamızdan soru çözümü yapacağız. Oynatma listesinin arkasına ekleyeceğim. Ardından değerli hocam fotosentezin etkileyen faktörler, bazı deneylerimizden bahsedeceğim. Ardından da kemosentezi öğrenip ne yapacağız? Canlılarda enerji dönüşüm kısmını tamamlamış olacağız sevgili Gudubet kıymetli dostum. İnşallah güzelce anlamışsındır diye tahmin ediyorum. Bu arada üniversitede tıp fakültesine gidecek kıymetli gençlerim, bunların babasının babasını göreceksiniz. Çok daha basit olduğunu göreceksiniz lisedeki kısmın. O yüzden yani vay arkadaş döngü varmış, oradan takla attık, o geldi, karbon geldi falan fistan. Biyokimya dediğim gibi biyolojide özellikle hocam böyle hem biyoloji hem kimya bilmen gereken bir kısım. Benim de üniversitede ancak bu kadar öğrenebildiğim, bu kadar iyi bildiğim bir kısım. Biyoloji derya deniz hocam, sonu bitmiyor hepinizin bildiği üzere. Dilim döndüğünce güzel bir şekilde karmaşık olan görülen hücresel solunum ve fotosentezi öğrettim sana. Ardından fotosentezin etkileyen faktörleri ve kemosentezde yolumuza devam edeceğiz. Kıymetli Crazy Girl, Bebeksi Gudubet dostum. Bir sonraki dersimizde soru çözümü var. Seni hemen soru çözümüne bekliyorum. Ciao. Bye bye.